Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Project Gaming'den Enes ben. Bugün Domination'da sizlerle Quickscope oynayacağım. U S R'la sniper.
Domination.
Bakalım nasıl olacak. Yalnız termal takmışım yanlışlıkla.
Mutla şunları da.
Mute'ladım ben Batuhan, başladım ben. Evet.
Capture the objective.
C'ye koşalım.
Securing C. Enemy has A. Charlie secure.
İçimden yürüme Batuhan ya.
İçimden yürümüyor.
Oo.
SATCOM uplink enabled.
Ya abi.
Securing B.
Ya of ya.
Ya geri zekalı üç tane adam var. Sadece beni öldürün.
Çok kötü kaçırdım az önce.
SATCOM ready.
Üf ya. Arada bir tabi hardscope da çekmek gerekiyor. Arkadaşlar.
Friendly SATCOM active.
Ağzına sıçtınız sana.
Securing Bravo.
Vurdum ya.
Bravo secure.
Ya bu oyunun bu oyundan nefret ediyorum ya. Merminin sesi gidiyor. Vurulmuş şekilde.
We're in the lead.
Bu görev de amma zor ya.
Friendly SATCOM active.
Enes çatıda.
Yukarıda var mı şu camda? Gördüm ama.
Evet evet.
Enemy SATCOM spotted.
A'ya gel A'ya.
Ben B'ye bakacağım.
SATCOM uplink enabled.
Ya of ya, gelin şu A'ya lan gir.
Losing C. Friendly SATCOM active.
Ya hayır ya.
Sıçtımın sentri ya. Bok gibi oyun.
SATCOM uplink enabled.
Enes çekil. Yes yaptım.
Eyvallah sağ ol.
Losing C.
Ya hayır ya.
Enemy has C. Friendly SATCOM active. Oracle ready for activation. Friendly Oracle online.
Ya of kill
Ben A'yı alıyorum, gelin.
Bir dakika dur bir dakika.
Securing A.
Sniper'la A'yı alıyorum ben tek başıma.
Dur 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 çık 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 çık. Çık görevi yapacağım çık.
Gel gel, daha çok var gel.
Ya ikiniz girdiniz çıkın.
Ha bu sen değil misin?
A secure.
Pardon.
SATCOM uplink enabled.
<laughs>
Losing B.
B'yi tutun, B'yi tutun.
We lost Bravo.
Nereden alıyor o ya?
Mehmet git be ya Mehmet.
Lan.
İki kill kaldı. Şu görevi de yapayım kurtulayım mı?
Securing Bravo. B secure. Oracle offline. SATCOM uplink enabled. Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled.
Batuhan devam et hemen. Vursanıza şunu ya. Öf ya. Batuhan ne taraftasın koçum?
Bu adamların arkasında.
Losing A.
Ben A- A'ya gir, A'ya gir.
Your ammo crate expired.
Geliyorum A'ya. Of ya, o nasıl bir camp'tir ya?
Enemy has Alpha.
Ya of, bir kill'le kaçırdım ya, Allah kahretsin.
Ben de burada camp diyeceğim, hadi bak. Yok ya.
Şu kaskı açmak için neler yapıyorum.
Securing A.
Ellerimi kullanıyorum ya.
A secure.
İçeri girmeyin içeri.
Friendly SATCOM active.
Alt kata girmeyin.
Alt taraftalar hepsi.
Alt tarafta şey var, M S var.
Evet arkadaşlar. İkinci videomuzdayız şu an. Devam ediyoruz çekimimize.
Klan üyelerimiz yavaş yavaş açıyorlar.
Evet, klan üyelerimiz yavaş yavaş online olmaya başladı. Gördüğünüz Jailbreak mesela. O klanımızın bir üyesi.
Losing Alpha. SATCOM ready.
Şunu da vurursak. Bir de yukarıdakini vurursam süper olacak.
Enemy has A. SATCOM uplink enabled.
Yukarıdaki ölmüş zaten.
Securing A.
İnsanlar üç tane yaptım bir maçta görevi.
Charlie secure. Ammo crate ready. All points held. Defend your positions.
Ha, çok <laughs> güzeldi ya.
Losing Alpha. Friendly SATCOM active.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squad Point diyor. Squad Point de şöyle bir şey. Ee, Squad Point aldıkça bazı görevler var. Onlar sayesinde alıyorsunuz. Ee, bu şeyleri aldıkça silah ve perk tarzı şeyler açılımında size yardımcı oluyor.
Losing A.
Yardımcı oluyor, direkt onlarla alıyorsunuz zaten.
Çekil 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 aptal ya, gerizekalı.
Hayır ya, arkamdan geldi. A, A gitti.
Enemy has A.
Ben koşuyorum A'ya.
Nasıl olduysa bütün yani oyundaki girdiğimiz lobilerdeki ezikler bizim takımımıza geldiği için bazı maçları kaybediyoruz.
Of ya.
Özellikle team deathmatch'larda.
They destroyed your ammo crate. Friendly SATCOM active.
Evet, o şansımız maalesef var ya. Şanssızlık daha doğrusu. Of, minigun almış ya. Ayıp ya.
Evet, oyunun sonuna yaklaşıyoruz. Bu sefer rahat kazandık.
Securing Alpha. SATCOM uplink enabled. Losing Charlie.
C'ye gidecek.
We lost C.
Ya nasıl, bak yine aynı şey oldu ya. Silahın sesi geliyor, ateş etme, ateş ettiğim sesi ama gitmiyor, mermi yok. Of ya. Yeter lan. Ben de bıçağa başladım. Şuna bak ya.
Securing C. Friendly SATCOM active.
Final kill alıyordum, olmadı.
SATCOM uplink enabled. Mission accomplished.
Neyse, bu videomuzu da bitirelim.
Good day's work.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu sefer Quickscope'da video çektim sizlere Quickscope yaparak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizim